Merhaba arkadaşlar ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın biz yeni evimizdeyiz. Dün sonunda yeni evimizin anahtarlarını teslim aldık çok şükür. Bugün de direkt temizliğe giriştik. Bakın kayınvalidem <laughs> burada süpürmeye başladı. <laughs>
Süpürgeciler kralıyım ben.
Biz de yengemle şimdi banyoda camları, fayansları sileceğiz. Annem e, yeğenlerime bakıyor, o yüzden o gelemedi. Hakan'la abim de kileri taşımaya başladılar. Yani <laughs> ay vallahi Robert niye gelmedi?
Robot da evde oturuyor. Robot da evde oturuyor. Aa, o yarın mobilya kurmaya gelecek. Adamla laf etmeyin ha.
Ee, biz de işte yavaş yavaş bir an önce taşınalım diye direkt bugünden temizliğe başlayalım dedik. Bugün camlar ve yerler silinecek arkadaşlar. Mutfakta kurulduğu için mutfağın dolaplarını falan da sileceğiz. Yavaş yavaş mutfağı yerleştirmeye başlayacağız. Bu arada oğluşumuz da burada. Aslında getirmeyecektim. Annem zaten yeğenlerime bakıyordu. Bunu da bırakacaktım ama emzirdiğim için de mecbur artık yanımda getirdim. Ama burası soğuk olmadığı için sorun olmaz umarım. Hala mışıl mışıl uyuyor. Evet, erkekler de dediğim gibi kilerden bütün eşyaları şimdi getirdiler. Buradaki kilere yerleştiriyorlar. Ben de şimdi hemen burada yakındaki markete gidiyorum arkadaşlar. Yiyecek içecek çünkü hiçbir şey getirmedim. Yani bilerek getirmedim. Zaten yanı başı market, hemen buradan alırız dedi. Şimdi işte su, kahve, atıştırmalık bir şeyler alacağım. Ee, kayınvalidem ve yengem temizliğe devam ediyorlar. Altay'ımız hala uyuyor çok şükür. Biz de işlerimizi hallediyoruz. Hadi gelin, çok çalıştınız, mola yapalım. <laughs> Ay. Hallo, ben yeni doğurdum.
Aa, şey, doğuracağı zamanı da tam ev taşınmaya denk getirdi.
Ay.
Bile bile yaptı ki evimi temizlerler, taşırlar, değil mi?
Gel.
Neyse, bakalım neler.
Şöyle bör Breze aldım.
Ay bak bak bak.
Şöyle börek de varmış.
Oo.
Bir dakika. Bu Schokobrötchen.
Hı.
Bunlar da ıspanaklı peynirli börek.
Aa, ben bunları biliyorum. Bak bak bak. Böyle.
Değişik değişik aldım, yeriz. Arkadaşlar burası çocuk odası olacak. Burası tertemiz oldu. Camları sildik. Badanayı da yapmıştık geçen gün. Yerler de hazır. Bakın yerleri de sildik. Ve Altay'ımız burada yatıyor. Uyanmak üzere. Annem. Sen uyandın mı kızım? Sen uyandın mı? Nereye geldik biz? Hı?
Aha, tipe bak tipe tipe. Ne?
Yalanıyor.
Ne?
Şey sözleri.
Ceketini giydirelim hemen. He? Ama kuzum uyanmış, benim gülüm uyanmış, gülüm bak annesi.
Aa, sıçmış.
Ne biliyor?
Koktu.
Hiç ben duymuyorum ha.
Vallahi baksana.
Nasıl duyuyorsun İlkay?
Şunu açınca nasıl koku geldi.
E, getirdin mi bir şey?
Ya ya getirdim.
Biz temizleriz onu şimdi. Temizleriz dur.
Önce emzirsem mi ağlamadan, sonra mı alsak altını?
Bir şey olmaz. Pişerse İlkay ne zaman kalkma yaptığını bilmiyor.
İyi o zaman önce altını alalım.
Şimdi ceketini versene.
Bakın arkadaşlar bakın, Hakan demin bir geldi, Duygu da diyor yengem bir kızdı.
Yapmıyorum ben. <laughs>
Böyle mi temizlik yapıyorsunuz dedi.
Dur sen. Ben evimi yenileyim, ben size göstereyim. Çürüteceğim sizi böyle yerlerde.
Hakan geldi kızdı dedi, şu araları da güzelce temizleyin. Senin oğlun niye bu kadar titiz?
Unikat.
Yemin ederim ben bile o kadar titiz değilim.
Bir tane var ondan. O anormal bir çocuk ya. Kime çekti? Yok eskiden gençken bana çekmiş. O bizim sülaleye çekmiş. O kime çektiyse.
<laughs> Aa, he dolabı kuruyorsun.
Nerede? Bura komple sizin mi?
Söktünüz mü? Nein.
Bura ne? Waschkeller mi bura?
Burası, aynen burası. Bak.
Ha burası sizin.
Aynen bura bizim.
Ha tamam.
Die sind richtig scharf abi, dikkat et. Elini kestin ge.
Bulaşık makinesi, ben çamaşır oraya mı gelecek sizin de İlkay?
Scheiße. Aha evet, çamaşır makinesi bir de Trockner.
Herkesin yeri var değil mi burada? O güzelmiş işte bak.
Aynen.
Ne güzel.
Burada da mutfak eşyaları var. Bunları direkt yukarı götürelim, yerleştiririm.
Evet. Şimdiki yerin çok artık yukarıda.
<laughs>
Şey mi?
Evet arkadaşlar, her yerin yerleri, camları silindi. Şimdi mutfağa girişiyoruz. Evet arkadaşlar, bardaklarımı da hemen yerleştirdim. Kilerden aldım <laughs> geldim. Gerçi daha yıkanması gerekiyor ama e, kilerde kaybolmasın, kırılmasın diye şimdilik böyle yerleştirdim. Sonra diğer şeyler de girince hepsini güzelce tabii ki yıkayacağım. Şuraya bardakları yerleştirdim. Burada sürahilerim var. Bu ne? Ben bunu ne diye almışım? Ne diye aldım ben onu? <laughs> Nihale ama ne diye aldım bilmiyorum.
Bu kaynana biraz.
<laughs>
Bunu niye aldım ben ya? Kullanılıyor muydu bu?
Almışım da niye aldım? Neyse. Nihale olarak kullanırım, kullanırım herhalde. Mutfakta, mutfağın şu tarafı tamamen bitti. Bir adanın üstü kaldı. Arkadaşlar burada işimiz bitti. Artık erkekleri bekliyoruz. Biz buraları sildik, temizledik, toparladık. Ee, erkeklerin işi birazcık daha sürüyormuş. O yüzden şimdi <laughs> evde sokulu kaldık, onu bekliyoruz. Altay'ımız tekrar uyandı. Açma anne. Durum nasıl? Nasıl?
Vallahi Niye? Niye anlıyorum? Anlamadım. Olabilir. Bakın bu dünyanın en güzel bebeki olabilir.
<laughs>
Olabilir. Hmm. Mis. Oy.
Arkadaşlar biz eve döndük. Haşatımız çıktı. Hakan duşa girdi. O çıksın, ben de duş alacağım. Ondan sonra doğru yatağa. Kusura bakmayın, bugünkü vlog biraz kısa oldu ama hem taşıma telaşı hem bebek <laughs> telaşı anca bu kadar çekebildim. Umarım videomuz yine de hoşunuza gitmiştir. Hayırlısıyla yeni evimize bir taşınalım. Uzun yemek tarifli vloglar <laughs> çekeceğim. Ama dediğim gibi maalesef şimdilik elimden bu kadarı geliyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın, abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.